otuz yıllık oyun oynadım videosu otuz bin izlenince bir karar vermem gerekti. Kanalda böyle serilere devam etmek istiyor muyum diye. Tabii ki de evet. Hem eski R P G'leri oynayabilir hem de algoritma yakalarsa videolar çok izlenebilirdi. Kazan kazan. Düşündüm. Ne oynarsam hem kendime bir eğlence sağlamış olurum hem de güzel bir içerik çıkartabilirim. Ve aklıma biraz köşelerde kalsa da her zaman en iyi R P G listelerinde en tepelerde olan niş bir hayran kitlesine sahip Gothic serisi geldi. Gothic ikinin bir efsane olduğunu biliyordum. Fakat orijinal Gothic'i oynamadan ona geçemezdim. Beni nelerin beklediğini şahsen bilmiyorum. Çünkü bu seriye dair doğru düzgün video bile izlemedim. Eğer benim gibiyseniz gelin beraber şimdi bu evrenin kapılarını açalım. Deneyimli R P G abilerindenseniz ise şimdiden ikinci oyunla ilgili tavsiyelerinizi ve bu oyunla ilgili güzel anılarınızı yorumlara yazmaya başlayın. Karşınızda yaklaşık yirmi beş sene önce çıkmış olan bir efsane serinin ilk oyunu. Gothic. Tamamen orijinal deneyimi korumak istesem de nihayetinde bunu bir içerik çıkarmak için oynuyorum. Bu yüzden bu tarz oyunlarda artık kısmen zorunlu olan unofficial patch'i yükledim ve oyuna giriş yaptım. Güzel, şık bir ana menü. İlginç olan şey ise mouse'u kullanamıyorum. Ok tuşlarıyla aşağı yukarı yapabiliyorum. Neyse, burada çok vakit geçirmeyeceğiz zaten. Ve o zaman başlasın Gothic. Dünyanın en piksel ara sahnesiyle karşı karşıyayız. Her ne kadar görüntü yüksek çözünürlüğe göre ayarlansa da şu an oyunun hikaye girişi çok hoşuma gitti. Her şeyi net ve sade cümlelerle bana anlatmayı başardı. Orklarla bir savaş varmış. Kral bütün suçların madenlerde çalışması gerektiğini, çünkü savaş için madenler gerektiğini düşünmüş. Haklı sanırım. Buradakiler dışarı kaçamasın diye bir büyü yapılmış. Fakat bir şeyler yanlış gitmiş ve bütün düzen bir anda alt üst olmuş. Suçlular gardiyanları alt etmişler ve buralarda çeşitli yönetimler oluşmaya başlamış. Krala malzeme karşılığında buraya istedikleri eşyaları getirtebiliyorlar. Burası tek bir yönetimle değil, çeşitli oluşumlara dönüyor ki birazdan bunları tanıyacağız zaten. Biz de buraya yeni atılan bir suçluyuz ve bize Büyücüler Konseyi'nin bir mektup iletmemiz söyleniyor. Hazır ve nazırım. Yeni geldiğimiz için dayak yiyecekken birisi bizi kurtarıyor. Tutorial adam karşımızda. Buranın raconlarını bizlere anlatıyor. Yeni kamp ve eski kamp alanındaki yerleşkeler birbirlerinden bağımsız. Fakat aktif bir savaş durumu yok. Bu abi Diego eski kampın önemli isimlerinden. Bize kampa gel, seni yanımıza alırız diyor. Ben tabii ki hemen oraya koşmayacağım. Şu alanı bir keşfedeyim. Yerde güzel eşyalar var. E alma tuşu ne? Gerçekten on dakika uğraştıktan sonra Space tuşu ile savaş veya interaction moduna geçebildiğimi öğreniyorum. Bir on dakika sonra nasıl aldığımı bilmeden yerdeki nesneleri alıyorum. Sonra öğreneceğim ki C T R L'ye basılı tutup ileri yürüme tuşuna basmalıyım ki objeleri alabileyim. Biraz daha zor olabilirmiş loot mekaniği ya. Aslında bu kısım bana ilerideki yedi saatimin ne kadar zor olacağını gösteriyordu. Burada araya girmem lazım. Arkadaşlar, oyunu oynamaya çalıştım. Gerçekten ilk deneyim videosu tarzında hikayeli bir içerik yapacaktım. Daha önce yaptığım gibi. Bu yedi saatlik maceramda sadece öldüm, oyunun mekaniklerini çözmeye çalıştım ve daha çok öldüm. Ben Gothic oynamaya hazır olsam da içeriğini çıkartmaya hazır değilmişim. Bu yüzden hazırlanmam gerekti. Bir sürü tips and tricks videosu izledim. Guide'ları yanıma hazır ettim ve kafamda nasıl görev zincirleri yapacağımın hayalini kurdum ve oyuna baştan başladım. Şimdi kaldığımız yerden daha deneyimli bir Oğuz olarak Gothic bire devam edelim. Evet, tutorial adamla olan muhabbetimiz bitti. Eski kampa gitmem gerekiyor. İlk olarak arkamdaki lootları alıyorum. Artık bunu nasıl yapacağımı biliyorum çünkü. Bu böcekler küçük gözükseler de verdikleri X P kıymetli. İhmal etmiyorum. Bu maden girişine loot dolu bir sandık ve ilk silahım olacak kazmayı hızlıca alıyorum. Yukarıda bir şeyler var gibi. Bir göz atalım.
Ah, burada düştüm ve öldüm. Save de almamışım. Sorun değil, çözeceksin Oğuz. Sakince gel geriye. Evet, yukarıda biraz daha loot ve ilk düşmanımla karşı karşıyayım. Savaş sistemini çözdüm artık. Karşıma duramaz. Aynı şekilde bu biçimsiz yaratıklarda. Ne zorlamıştınız beni ilk seferde ama. İleride bazı avcılar var. Fazla yakın konuşmalar sonucu oyunun bir sistemini daha öğreniyoruz burada. Yetenek öğrenme sistemi. Oyunda yetenekleri belirli başlı mentorlarda X P ve para karşılığında öğrenebiliyoruz. Bazı spesifik yetenekleri de örneğin bu adam bize avlardan daha fazla loot almayı öğretebilir. Fakat şu anda önceliğimiz bu olmayacak. Eski kampa ulaşmalıyım. Paramı orada harcayacağım sonuçta. Gitmeden önce alabildiğim kadar X P almak istiyorum. Bu yüzden bu yaratıklara birazcık uğraşıyorum da uğraşıyorum. Hala daha güçsüzüm. Allah'tan save load var da bir süre sonra bunları kesebiliyorum. Ve daha fazla yaratık. Nihayet kamptan içeri giriyoruz. Burası küçük gözüken ama içerisinde bir sürü macera barındıran bir yerleşke. Ana geçinin önünde duran kişi Taurus. Kendisi Gomez'in, yani buranın reisinin baş koruması gibi bir şey. Onun adamı olabilecekleri seçen önemli kişilerden. Tabii ki Gomez'le görüşmemize izin vermiyor. Onunla görüşebilmek için Diego ile aramızı iyi tutmamız gerekiyor. Peki Diego kimdi? Tutorial adamın ta kendisi. O şu anda bizim gibi yeni gelmiş biriyle konuşmakla meşgul. Ben de bu sırada Taurus'un bize verdiği ilk görevi yerine getirmeye karar veriyorum. Bu görev aramızda kalacakmış. Mordak isimli yeni kamptan gelen eski kampın mallarını çalıp bunları yine eski kampta satan bir adamı buradan kovmamızı istiyor. Kendisi bunu şahsi olarak yapamıyor. Çünkü adam büyücülerin koruması altında. Ben de görevi hay hay diyerek kabul ediyorum. Ve önüme Çamur isimli birisi çıkıyor. Beni takip edeceğini söylüyor. Ona her ne kadar hayır desek de dinleyeceğe benzemiyor. Bu sırada arenanın reisiyle tanışıyorum. Kendisi tek elli silahlara eğitim veriyor. Güzel, ileride kullanırız bu adamı. Mordag'ı buldum. Bana eski oynanışımdan bazı P T S D'ler veriyor bu sahne. Onu alt etmem <laughs> mümkün değil. Bunu en zor yoldan öğrendim. Ben de onunla konuşmayı tercih ediyorum. Kendisi bizi yeni kampa davet ediyor. Orada özgür olabilirmişiz. Kabul etmemiz halinde hemen yola çıkarım diyor. Ben de bunu kabul ediyorum. Aslında amacım yeni kampa katılmak değil. Yani şu anda en azından. Birinci olarak onu yeni kampa götürerek buradan yollayacağım. İki. Yoldaki düşmanları o çatır çatır kesecek ve ben de bedava X P'min keyfine bakacağım. Üçüncüsü, yeni kampta bazı kolay görevler var. Hızlı para ve hızlı X P kazanabilirim. Harika. Ve yola çıkıyoruz. Ben, Mordak ve Çamur da bizde geliyor. Aman ne güzel. Yolda onu bir güzel şamarlıyorum, kaçıyor gidiyor. Yola devam ederken siz de videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Nihayetinde yeni kampa varıyoruz. Bana kampın reisine vermem için bir yüzük veriyor. Bu onunla görüşme biletimiz. Kampın aşağısında kısımda kimseyle muhatap olmuyorum. Neden diye merak ederseniz geçmiş bir hayattan imgeler diye cevap verebilirim sizlere. Tepeye doğru çıkıyorum. Korumalar uyarıyor. Nereye gidiyorsun diyor. Kampa diyorum. Gidemez miyim? Gidebilirsin diyorlar. E o zaman niye durdurdunuz ki? Bu barajın üstünde bir adamla tanışıyorum. Bana bir yaratığın barajda sürekli delikler açtığını söylüyor. Git onu öldür diyor. Tabi diyorum. Ne kadar zor olabilir ki? Oldukça zor arkadaşlar. Acı deneyimimde bunu da yaşadım. O yüzden bunu kesinlikle pas geçiyoruz şimdi. Sonra önüme bir adam çıkıyor. Buradakilerden daha farklı giyinmiş. Kendisi kardeşliğin bir üyesiymiş ve buraya zararlı madde satmaya gelmiş.
Ortağı handa kafa buluyor. Kötü durumda, o da işleri tek yürütemiyor. Ben de ondan biraz malzeme alıyorum ve etraftakilere dağıtacağım ve müşteri portfolyosu artsın. Güzel iş. Reisle konuşup bunu yapmaya başlayacağım. Bana buraya katılabilmem için biraz görev yap diyor. Git Mordak'la konuş, kardeşinin gizli planını öğren falan çekiyor. Kazandıklarından pay vermek seni yüceltir diyor. Not ettik bunları, aklımıza dursun. Ve sonra elimdeki ürünleri dağıtmaya başlıyorum. Ufak bir pay da alıyorum bu işten. Konuştuğum insan arasında bir hırsız var. Bana gizliliği öğretebileceğini söylüyor ve bu sayede gizlilik mekaniğini açıyoruz işte. Bundan önce oyunda stealth yapma şansım yoktu. Fakat artık var. Şu an bilmiyorum ama bu birazdan işime yarayacak. Kardeşliğin üyesine karşı olan görevimi bitiriyorum ve ondan paramı alıyorum. Bu sırada şuradaki adamdan tek elli silah yeteneğimi geliştiriyorum. Mordak'ı bulmak için hana girmem lazım. Para istiyorlar. Veriyorum. Araya girip bir şeyler anlatmam lazım. Bir önceki oynadığım seferde bildiğiniz üzere tam bir eziktim. Ölüp ölüp duruyordum. Hiçbir savaşı kazanamadım. Çok sinirliydim. Gerçek anlamda sinirliydim çünkü doğru düzgün içerik bile çıkmıyordu saatlerimi harcasam da. Bu hana nihayet girdiğimde üst kata çıktım ve hiçbir sebep yokken üst kattaki adamı öldürdüm. Neden mi? Çünkü gücüm bir tek ona yetmişti. Hatta yatağını bile almıştım. Biraz caniceydi. Neyse, devam edelim. Mordak'a diyorum ki kardeşliğin planını öğren. O da diyor ki bu kendi kendine hallolacak. Peki, arkada oturan kardeşliğin diğer elemanı var. Malları satmaya gelenlerden ama handa oturup kalan. Onunla konuşuyorum. Ona bir bira ısmarlıyorum ve malları bana vermesini, benim satabileceğimi söylüyorum. Sarhoş kafayla kabul ediyor. Ben de satmaya devam ediyorum. Fakat deli dehşet sıkılıyorum. Bunları toptan satabileceğim birini bulurum sanırım. Buranın reisine gidiyorum. O da bana bu mallardan bahsediyor aslında. Diyorum ki ben onları aldım zaten. Sat onları, kırışırız parayı sonra diyor. Kampa da alırım seni diyor. Beni açıkçası burada ilgilendiren şey X P. Kabul ediyorum. İleride buraya geri döneceğim. Şimdi eski kampa geri dönmeliyim. Yolda çeşitli mücadeleler ve loot süreci klasik. Eski kampa geliyorum. Burada yıkık dökük bir harabenin içerisindeki bir yatak buluyorum. Sanırım burada uyuyabilirim. Uyandım. Birazcık ilerliyorum ve çamur bana sesleniyor. Niye bana vurdun diyor. Biraz daha vuruyorum ve yıkıyorum onu yere. Neyse. Nihayetinde Torus ile konuşuyorum ve ona Mordak'ı gönderdiğimi söylüyorum. Keşke öldürseydin diyor. Kolaydı ya. Ve sonra Diego ile konuşup asıl sınavımı öğreniyorum. Kamptaki etki sahibi birkaç insana onay almam gerektiği. Bu sayede onun da onayını alabileceğimi bana aktarıyor. Bu insanları kendi başıma bulmam da görevimin bir parçası. Bana verdiği tek isim Fingers oluyor. Etrafta gezmeye başlıyorum. Sly isimli birisi bana bir askerin kaybolduğunu, onu bulmam gerektiğini söylüyor. Arena alanında çalışıyormuş. Git oralara bak diyor. Arenada onun yerine geçici nöbetçi olan adamla konuşuyorum. Bir süredir adamın gözükmediğini söylüyor. Başına bir şey gelmiş olabilir. Kamptan çıkıp etrafa bakayım diyorum ve mağaranın içerisinde bir şey olduğunu görüyorum. Ucube yaratıkları hallediyorum ve içeri giriyorum. Evet, aradığım adam bu. Pek sağlıklı görünmüyor. Üzerindeki kolyeyi kanıt olarak alıyorum. Görevi teslim etmeden önce biraz ticaret. Burada Dexter'la karşılaşıyorum. Kendisi yeni kamptan aldığım zararlı maddelerin aynısından satıyor. Ben de ona toptan bir satış gerçekleştiriyorum. Güzel. Aynı zamanda ondan bir harita alıyorum. Lazım olur. Yeni bir kılıç da alıyorum ve Sly'ın yanına gidiyorum. Giderken bir adam beni durduruyor. Evimin içinden geçmeyin diyor. Adam evini yolun ortasına yapmış. Madenlere çalışmaya gittiğinde arkasına bir kapı daha koymuşlar. <laughs> Bildiğin tünel gibi kullanıyor adamın evine. Haklı, ne diyeyim ki? Neyse. Sly her şeyin bir oyun olduğunu, Amacının amuleti bulup getirmemiz olduğunu bizlere söylüyor. Fakat karşılığında Diego'ya bizi öveceğinin sözünü veriyor. Varan bir. Sonra Fingers'ı buluyorum. Fingers buraların stealth ustalarından. Aslında bize gidip gizlilik öğrenmemiz gerektiğini söyleyecekti. Fakat biz zaten konuya yeni kamptan dolayı çalıştığımız için bize kefil olacağını söylüyor. Varan iki. Hızlı oldu. Bu sırada çamuru görüyorum. Kanlar içerisinde orada oturuyor. Ölmemiş. Ölmesi gerek. İğrenç birisi çünkü. sıfır X P verdi bu arada. X P demişken aldığım level'larla Diego'dan güç dersleri alıyorum. Kolay kolay yıkılmak istemiyorum çünkü. Ve sonra Graham bulmam lazım. Kendisi eski madenin haritasını bizlere verecek. Evinde buluyorum onu. Ver diyorum haritayı, parayla diyor. Artık canıma tak etti. Herkes bize bir ayar veriyor, herkese abi çekiyoruz. Ver ulan dedim haritayı. Korktu ve verdi. Nihayet. Bu oyunda kendimi ilk kez adam gibi hissettim. Bir böcek değildim artık. Bir kahramandım. Derken hızlıca bu oyunun acımasızlığı kendini bana hatırlattı. Eski madene doğru yol alıyorum. Şimdi burada ne yapacağım? Madenin baş adamı Ian'dan bir liste almam gerekiyor. Bu eski kamptan istedikleri olarak geçiyor. Bu listeyi Diego'ya vereceğim ki onlar ne göndereceğini bilsinler. Diego'nun bana söylediği tek şey var. Bu liste yeni kampın eline geçmemeli. Hızlıca madene giriyorum. Buranın kendine özgü bir ekosistemi var gibi gözüküyor. Bana Dark Souls hatırlattı nedense. Neyse, Ian'dan listeyi alıyorum daha sonra. Tam çıktım aklıma fikir geldi. Bu listeyi yeni kampa götürsem ne olurdu ki? Belki beni hızlıca aralarına alırlar, yatacak yerim olurdu. Ben de hemen yeni kampa gittim. Burada zaten yapacağım işler vardı. İlk olarak reise mallardan gelen parayı verdim. Güzel X P. Sonra listenin bende olduğunu söyledim. Şaşırdı ve beni takdir etti. Daha da güzel X P. Sonra malları aldığım adama da parasını verdim. X P bombardımanı yaşadım gerçekten. Şimdi buranın başı bana git bu listeyi Diego'ya ver dedi. Çünkü o listeye başka eşyalar da ekledi. Büyük ihtimalle onları çalacaklar ve kimsenin bu sayede bundan haberi olmayacak. Baya güzel ve gizli bir plan. Eski kampa geri döndüm. Uyuyorum derme çatma barakamda. Diego ile konuşuyorum ve beni büyük takdir ediyor. Aslanım diyor. Bilmiyor ki şerefsizin tekiyiz şu anda. Kamptaki durumumu ona sordum. Bazı kişilerin gözüne girdiğimizi, iyi adımlar attığımızı söylüyor. Ben ise düşünüyorum. Artık ikili oynayan birisiyim. Yeni kamp mı, eski kamp mı? Karar vereceğim gün yaklaşıyor. Ama o gün bugün değil. Gothic. Sana karşı o kadar karışık duygular hissediyorum ki. Adını hep efsanelerde duydum. Evet. Ben bu listelere baktığım zaman Skyrim ve New Vegas hastası, R P G en sevdiğim tür diye gezen birisiydim. Seni o yıllar oynasaydım büyük ihtimalle R P G'den soğur, hatta senin kontrollerini asla anlamayıp en başta oynamayı bırakırdım. Fakat ben büyüdüm. R P G türünün öldüğü bir dönemde yaşıyoruz artık ve bu ölüm bana bir R P G'nin ne demek olduğunu tekrar hatırlattı. Acımasız bir dünyada bir hiç olmak. Evet, Gothic'te bir hiç olmayı ben gerçekten çok sevdim. En azından sevmeye çalıştım ve sevdim. Dünyanın acımasızlığı, hiçbir şeyin etrafımıza dönmemesi ve bir böcek gibi hissetmek. Bunlar gerçekten güzel şeyler. Bu videodan sonra oyunu merak etmiş, adını duymuş ama asla oynamamış olabilirsiniz. Steam indirimlerinden de oyunu aldıysanız kendinizi hazırlayın. Bu oyun affetmiyor. Nerede ne yapacağım bir guide olmadan asla bilemedim. Aptal çözünürlük sorunundan dolayı ikinci monitörden de bir şey yapamıyordum. Telefonda her şeyi tek tek aramak zorunda kalarak oynadım bu oyunu.
Keşfederek ilerleyeyim, kendim çözeyim mantığıyla oynarım ben R P G'leri. Fakat bu oyun gerçekten dergilerden tam çözüm okuduğumuz dönemlerden kalma hissettiriyor. Ki zaten o zaman çıktı, yani bu normal. Sizin bu videoda izlediğiniz, ne yaptığımı genel olarak bildiğim oynanıştan gerçekten keyif aldım. Sistemleri çözdükten sonra adamların vizyonunu anlayabiliyorum. Kesinlikle herkese göre değil. Kesinlikle sizin elinizden tutmuyor ama ne de harika bir seri olduğunu anlayabiliyorum. Ancak bu içerikten sonra benim geri dönüp oynayacağım bir oyun değil. Tadında kalsın. Asıl mesele zaten Gothic iki. Gothic iki videosu öncesi bir hazırlık olsun istedim. En kısa zamanda o da sizlerle olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın.